Selamlar dostlar. Bugün Kur'an'ın en sarsıcı ayetlerinden birine, Müddessir suresinin 20. ayetine dalıyoruz. Geleneksel çevirilerde genellikle bir beddua olarak anlaşılan bu ayetin aslında insan zihninin nasıl kilitlendiğini anlatan inanılmaz bir psikolojik harita olduğunu göreceğiz. Hazırsanız zihnimizin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkalım. Ayetimiz şöyle: Şumme kutila keyfe kaddera. Kelime kelime bakalım. Şumme yani sonra, burada bir zaman atlaması değil, bilincin bir sonraki kilitlenme evresini ifade ediyor. Kutila genellikle kahrolası veya canı çıkasıca diye çevrilir ama kök anlamı işlevini yitirmek, fonksiyonunu kaybetmektir. Keyfe, nasıl, hangi yöntemle demek ve kaddera en kilit kelime. Ölçmek, biçmek, oranlamak, hesaplamak. Ama bu bir terzi gibi kumaş ölçmek değil, zihinsel bir ölçüm. Yani ayet bir beddua olmaktan çok insanın içindeki o hesap makinesinin, o ölçüm mekanizmasının nasıl bozulduğunu, nasıl işlevsiz hale geldiğini ifşa ediyor. Peki bu ölçmek bilimsel olarak ne anlama geliyor? İnsan beyni yeni bir bilgiyle karşılaştığında üç şey yapar. Bilgiyi alır, zihnindeki mevcut şemalarla karşılaştırır ve ona uygun bir model üretmeye çalışır. Nörobilimde buna bilişsel çerçeveleme yani cognitive framing denir. Zihin adeta şunu sorar: Bu yeni bilgi benim kurulu düzenime, benim konfor alanıma uyuyor mu? Eğer uymuyorsa zihin hemen bir savunma mekanizması geliştirir. Ya bilgiyi değiştirir, ya anlamını kendi işine geldiği gibi eğer büker ya da ölçüyü tamamen yeniden ayarlar. İşte Kur'an'ın kaddera dediği şey tam olarak bu zihinsel operasyondur. Şimdi soracaksınız, neden neredeyse aynı ifade 3 ayet boyunca tekrar ediyor? 18, 19 ve 20. ayetler. Çünkü insan zihni tek seferde karar vermez. Bilim bize karar verme sürecinin 3 aşamada gerçekleştiğini söylüyor. Algılama, değerlendirme ve karara kilitlenme. Kur'an bu üç psikolojik aşamayı inanılmaz bir şekilde ayrı ayrı yakalıyor. Gelin bakalım. Birinci aşama, 18. ayet. İnnehu fekkere ve kaddera. O düşündü ve ölçtü. Bu algılama evresi. Beyin bilgiyi saf haliyle alır. Henüz bir savunma, bir direnç yok. Günlük hayattan bir örnek düşünün. Bir ayet okursunuz, bir söz duyarsınız ve içinizden dersiniz ki evet ya, bu doğru olabilir. Bu aşamada zihin hakikate açıktır. İkinci aşama 19. ayet Fekutile keyfe kaddera. Kahrolası nasıl da ölçtü. İşte burada işler değişiyor. Beynin duygu merkezi olan limbik sistem devreye giriyor. Zihin şunu fark ediyor.
Eğer ben bu yeni bilgiyi kabul edersem hayatım değişecek, davranışlarım değişecek, konfor alanım bozulacak. İşte ilk direnç tam burada başlar. Yanlış yaptığınızı anlarsınız. Ama bunun bedeli size ağır gelir. Ama şartlar öyle gerektirdi, benim de sebeplerim vardı gibi bahaneler üretmeye başlarsınız. Bu değerlendirme aşamasıdır. Ölçü burada esnemeye, bükülmeye başlar. Ve geldik zirveye. Üçüncü aşama, 20. ayet, Şumme kutile keyfe kaddera. Sonra yine kahrolası, nasıl da ölçtü. Buradaki şumme yani sonra kelimesi her şeyi değiştiriyor. Bu artık anlık bir savunma değil, bilinçli bir devam kararıdır. Zihin artık gerçeği tartmayı bırakır ve kendi eğip büktüğü ölçüyü gerçeğin ta kendisi olarak kabul eder. Bilimde buna güdülenmiş akıl yürütme, motivated reasoning veya doğrulama yanlılığı, confirmation bias denir. Kişi artık sadece kendi hesabını, kendi konforunu destekleyen verileri görür. Aykırı olan her şeyi otomatik olarak ezer. Zihinsel esnekliğini tamamen kaybeder. İşte ayetteki kutila yani işlevini yitirme tam burada gerçekleşir. Beyin fiziksel olarak ölmez ama hakikate açık olma fonksiyonu ölür. Artık yeni bir bilgiye, yeni bir bakış açısına tamamen kapanır. Peki neden sonra yine deniyor? Çünkü bu ikinci eylem birincisinden farklı olarak tamamen bilinçli bir tercihtir. Zihin adeta şöyle der. Evet, gerçeğin ne olduğunu biliyorum, yanlışta olduğumu anladım. Ama ben bu yolda devam edeceğim. Bu noktadan sonra kişi sadece yanlışını savunmakla kalmaz, bu savunmayı akıllıca süsler, mantıklı argümanlarla paketler ve kendi kişisel ölçüsünü evrensel bir doğru gibi sunmaya başlar. İşte bu yüzden aynı cümle bir öncekinden daha vurgulu bir şekilde şumme eklenerek tekrar edilir. Çünkü bu hatanın bilerek ve isteyerek tekrarıdır. Müddessir suresinin bu ayetleri bir beddua değil, İnsanın kendi kendini hakikate nasıl kapattığının, zihinsel bir intiharı nasıl gerçekleştirdiğinin adım adım anlatımıdır. Ölçen de sensin, biçen de sensin, kahrolan da sensin. Ama bu bir ceza değil, bir sonuç. Tıpkı sürekli yanlış veriyle çalışan bir algoritmanın bir türlü doğru sonuç üretememesi gibi. Sistem basit. Ne ekersen onu biçersin. Günlük hayattan çok net örneklerle bunu daha iyi anlayalım. Mesela ilişkiler, diyelim bir hata yaptığını fark ettin. Ama hemen ardından savunmaya geçiyorsun. Ama o da bana şöyle yapmıştı. Aslında ben haklıydım. Zaten herkes böyle yapıyor. İşte bu Kur'an'da bahsedilen o ölçüyü, yani kendi haklılık terazinizi sürekli kendinize yontma aşamasıdır.
Gerçeği görmek yerine kendi gerçeğinizi yaratmaya çalışırsınız. Bir başka örnek inançlarımızdan gelsin. Bir ayet okuyorsun ve seni derinden sarsıyor, rahatını bozuyor. Ama zihnin hemen devreye giriyor. Bu ayet aslında mecazdır. Bu o zamanki toplum için geçerliydi. Şimdi devir değişti. Önemli olan benim niyetimin temiz olması. İşte bu da gerçeği kendi konfor alanımıza uydurma çabasıdır. Hakikatin ölçüsünü kendimize göre eğip bükmektir. Adeta kendi küçük kutsalımızı yaratırız ve hakikatin kendisi yerine ona inanırız. Hatta bu durum bilimsel alanda bile yaşanır. Bir araştırmacı yaptığı çalışmanın sonuçlarını beğenmezse ne yapar? Bazen metodolojiyle oynar, örneklemi küçültür, istatistiksel verileri kendi istediği sonuca varacak şekilde eğer büker. Ama ne yaparsa yapsın asıl gerçek değişmez. Sadece onu ölçmeye yarayan kendi aleti, kendi ölçüsü eğrilmiş olur. Peki bütün bunlar bize ne anlatıyor? Sonuç çok net. Bahsettiğimiz ayet aslında şunu söyler. Hakikat bir anda birdenbire kaybolmaz. Sen aynı yanlış ölçüyü, aynı hatalı bakış açısını ısrarla ve inatla tekrar ettiğinde kaybolur. Bu yüzden Kur'an'da bazı uyarıların 3 kez tekrarlandığını görürüz. Çünkü bu 3 tekrar bize çok önemli bir süreci öğretir. İlkinde yanlışını fark edersin. Bir sinyal alırsın. İkincisinde bu yanlışa direnmeye başlarsın. Onu savunur, meşrulaştırırsın. Üçüncüsünde ise artık kilitlenirsin. O yanlış senin gerçeğin haline gelir ve artık hakikati göremez olursun. Gözünün önündeki perde işte o zaman iner. Bu yüzden kendimize, kendi ölçülerimize ve sürekli tekrarladığımız savunma mekanizmalarımıza dikkat etmeliyiz. Çünkü hakikate giden yol önce kendimize karşı dürüst olmaktan geçiyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda buluşmak üzere, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.